İstanbul'daki taksi esnafı kardeşlerimle, taksici kardeşlerimle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade ediyor. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası'na, Sayın Başkan'a ve tüm yönetim kurulu ekibine şükranlarımı sunuyorum. Konuşmamın hemen başında İstanbul'daki tüm taksici kardeşlerime hayırlı, bereketli işler, kazasız, sorunsuz mesailer temenni ediyorum. Bu buluşma vesilesiyle bin dokuz yüz seksen beşten bugüne direksiyonu başında saldırıya uğrayarak hayatını kaybeden yüz beş kardeşimizi rahmetle yad ediyor. Kendilerine Allah'tan rahmet dilerken mekanları cennet olsun diyorum. Sevgili kardeşlerim, İstanbul gibi devasa bir şehirde, böylesine büyük bir metropolde taksicilik yapmanın, taksici esnafı olmanın ne kadar meşakkatli olduğunu çok iyi biliyorum. Sizler her sabah eşlerinizin, çocuklarınızın, anne babalarınızın hayır duasını alarak yola çıkıyor. Akşam geç saatlere kadar, bazen sabahlara kadar direksiyon sallıyorsunuz. Binbir güçlük içinde evinize ekmek götürme mücadelesi veriyorsunuz. Gün boyunca, gece boyunca kendi derdinizi unutup vatandaşın derdini dinlediğinizi, onların dertleriyle dertlendiğinizi biliyorum. Müşterinizin sevincini paylaştığınızı, sevenleri buluşturup heyecanlara ortak olduğunuzu da biliyorum. Sizlerin taksici esnafı olduğunuz kadar insan sarrafı olduğunuzu biliyor, görüyorum. Ben şundan eminim. Kazandığınız para alın terinizin karşılığıdır. Ananızın ak sütü gibi helaldir.
Ekmeğine, emeğini, alın terini katık yapan, helal yoldan kazanan, evine, çocuklarına helal lokma götüren her bir taksici bizim kardeşimizdir, bizim kader arkadaşımızdır, yol arkadaşımızdır. Biz tepeden inmedik. Biz birilerinin siyaset mühendisliğiyle bugünlere gelmedik. Biz bürokrasiden, elitlerin arasından, sırça saraylardan değil, Kasımpaşa'dan buralara geldik. Nereden geldiğimizi çok iyi biliyoruz. Milletin içinden geliyor, kendimizi milletin, sizlerin hizmetkarı olarak görüyoruz. Değerli sanatçımız, değerli sanatçımız Orhan Gencebay'ın şu dizelerini burada sizlerle bir kez daha paylaşmak istiyorum.
Ben topraktan bir canım senin gibi. Çiğnesen ne fark eder yolun gibi. Dil söylemiş, kalp kırılmış. Ha bir eksik, ha bir fazla. Ne fark eder derdim gibi. Ben seni her halinle seviyorum toprak gibi. Evet, ben sizi her halinizle seviyorum. Ben milletimi, ülkemi, bayrağımı seviyor, kendimi ancak ve ancak onların hizmetkarı sayıyorum. Onun için tek millet diyoruz, onun için tek bayrak diyoruz, onun için tek vatan diyoruz, onun için tek devlet diyoruz. Taksici esnafının derdi bizim derdimizdir. Şoför kardeşimin meselesi bizim meselemizdir. Her türlü sorununuz, sıkıntınız emin olun bizim sorunumuzdur, bizim sıkıntımızdır. Sevgili kardeşlerim, dünyadaki her şehir en başta taksicileriyle bizi karşılar. Taksiciler her şehrin adeta imzasıdır, mührüdür. Her şehir taksileriyle, taksicileriyle canlıdır. Cıvıl cıvıldır. New York gibi, Londra gibi, Paris, Tokyo gibi yollarına taksilerin hayat verdiği sarı renkleriyle her köşesine renk kattığı bir şehirdir. İstanbul'daki her taksici şehri avucunun içi gibi bilir. Öyle mi?
Her taksici şehrin güzelliklerini, gizemini, heyecanını bütün benliğinde yaşar. Taksici esnafı bizim geleneksel mahalle kültürümüzün ayrılmaz parçasıdır. Taksi durakları dostluğun, tanışmanın, kaynaşmanın, komşuluğun ve komşuluk hukukunun mekanlarıdır aslında. Taksi şoförü sevenleri kavuşturduğu kadar mahallenin yirmi dört saat bekçisi, sırdaşı, kardeşidir. Her birinizin bir İstanbul aşığı olduğunu biliyorum. Her birinizin İstanbul'a en az benim kadar sevdalı olduğunuzu biliyorum. Bizler bu güzel şehre hizmet ettiğimiz kadar sizlerin de bu güzel şehre can kattığınızı, hayat kattığınızı çok iyi biliyorum. Sevgili şoför kardeşlerim, şu çatısı altında bulunduğumuz Haliç Kongre Merkezi'nin geçmişini biliyorsunuz değil mi? Burası neydi geçmişte? Burası mezbaneydi. Burada uykuluk yer miydik? Buralarda kokoreç yer miydik? Gene gerçi birkaç tane var. Ama şimdi nostaljik. Geçmişte buralarda kokudan geçebilir miydik? Şimdi artık onlar var mı? Bu kardeşiniz temelini attı, Kadir Bey kardeşim de tamamladı. Bakın aynı mimariyi koruduk. Aynı mimariyle güzellikler kattık, genişlettik ve bu muazzam Haliç Kongre Merkezi'ni İstanbul'umuza kazandırdık. Dünyaya kazandırdık. Burada artık uluslararası kongreler yapılıyor. Hemen karşı tarafın havası değişti. Binalar yıkılıp yeni yeni modern lüks binalar yapılmaya başlandı. Ve şimdi burada belki oteller de yapılacak. Rezidanslar yapılacak. İşte kentsel dönüşüm, değişim bu. Ufuk bu. Eğer ufkunuz varsa bunları yaparsınız. Ufku olmayanların bunları yapması mümkün değil. Onlar bire takarken geri vitese takarlar. Farkımız bu.
Büyükşehir Belediye Başkanlığım sırasında İstanbul'un trafiği, ulaşımı en öncelikli meselemiz oldu. Gerçekleştirdiğimiz yatırımlarla İstanbul'umuzun trafiğine biraz olsun nefes aldırdık. Ama İstanbul büyüyordu. İstanbul göç alıyordu. Ve hamdolsun satın alma gücümüz artıyordu. Ve bakınız, geçen yıl İstanbul trafiğine giren otomobille bu yıl giren otomobil sayısına bakıyorsunuz, korkunç bir artış var. Bu neyi gösteriyor? Demek ki benim vatandaşımın alım gücü de süratle artıyor. Geçen yıl İstanbul trafiğine giren araç sayısı beş yüz on bin. Bu yıl şu an ilk üç aydaki neticeye bakarsak eğer böyle giderse dokuz yüz bini bulacak. İşte. Onun için ne diyoruz? Toplu taşım diyoruz. Onun için metroya başkanım ağırlık veriyor. Şimdi